Merhaba arkadaşlar. Şu an Gizem'le beraberiz. Beni yakaladı gene. Bayağı sorular gelmiş. Onları bilahare paylaşacağız. Gizemcim.
Merhabalar arkadaşlar. Bu videolara başlama serüvenimiz şöyle oldu. Asiye Hocama bakıyorum sürekli telefonda içtenlikle sizden gelen soruları tek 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 yanıtlamaya çalışıyor. Ben dedim hocam bunları biz video çeksek genel olarak herkes faydalansa olmaz mı? Bu şekilde başladık ve çok güzel tepkiler aldık. Çok güzel yorumlar ve sorular aldık. Siz sordukça biz devam edeceğiz inşallah bu videolarımıza. Bugün de yine genel olarak sorulan güzel bir soruyu ele alacağız inşallah. TESLİMİYET demişler hocam. Teslimiyeti açmanızı, anlatmanızı istiyorlar.
TESLİMİYET tek bir kelime gibi bir seferde söyleniyor ama derinine girdiğin zaman hiç kolay olmayan bir şey. TESLİMİYET kahrın da hoş lütfun da. Onun şeyidir o. Nasıl söyleyeyim? Onu teyit eden bir sözdür. Yani Allah'ın var ettiği evrende ondan gelen her şey başım gözüm üzerine demektir. Büyük bir sözdür yani.
Evet. Peki bu teslimiyetle alakalı sizin yani senin deneyimlediğin bir deneyimini anlatabilir misin bize?
Bu tasavvufla tanıştığım süreç içerisinde sahabenin peygamberimize anam babam sana feda olsun, varlığım neyim varsa sana feda olsun sözü beni çok derinden sarsmıştı. O süreç içerisinde ne kadar doğruydu bilmiyorum. Çünkü o dönemin insanlarının yanında Peygamber Efendimiz vardı ve onlara muazzam bir rehberlik yapıyordu. Mürşitleriydi. Ben yapayalnız başıma dedim ki neyim varsa sana feda olsun Allah'ım. Yeter ki ben de seni bana yaşat. O sözün üzerine gerçekten de kainattaki sistem şu şekilde çalışıyor. Gönülden, gerçekten istediğin şeyi sana yaşatıyor. Orada benim değer olarak gördüğüm ne varsa elimden alındı. <laughs> Tek tek. O süreç içerisinde muazzam sancılı bir süreçti. Yani hiç kolay değildi. Hani alışkın olduğum belli bir standardım var. O standardın gün gün altına gidiyorsun. Ve her seferinde şükürle karşılık veriyorsun. Sonsuz şükür. Sağlıkla sınandım. Yoklukla sınandım.
Her türlü insanlar tarafından aldatıldım. İş çevresinde bayağı yıkımlar yaşadım gibi gibi benzeri şeyler. Ondan sonrasında o sancılı süreçten sonrasında dedim ki teslimiyet dedim çok büyük bir sözmüş. Onu söylemek başka şey, yaşamak başka şey. Ve her gün o yaşadığım deneyimlerin ardından kendimle baş başa kaldığımda dedim ki vaat ettiğin neydiyse sistem sana yaşatıyor.
Evet. Peki <clears throat> yani sen bu kötü deneyimleri yaşarken, yani kötü de demeyelim sanırım bunlara.
Yaşadığın her şey sana öğretmendir, derstir, testtir.
Evet. Evet. Bu yani istemediğin deneyimleri yaşarken teslimiyeti de aynı anda yaşamak nasıl bir his?
Şeyde nasıl söyleyeyim? Ateş üstünde yürümek gibi bir şey.
Çok güzel oldu bu.
<laughs> Ateş üzerinde yürümek gibi bir şey.
Bu çok güzel oldu.
Orada oraya basıyorsun, ateşin üzerine basıyorsun. Orada bağırman lazım, ağlaman lazım, feryat etmen lazım. Ama orada dahi sonsuz şükür ya Rabbel Alemin. Varlığına, yaşattığına. Orada şunu yaşıyorsun. Yani biraz önce söyledim ya, senden gelen lütfun da hoş, kahrın da hoş. Orada teslimiyette nedir biliyor musun? Tekamül sürecinin içerisinde sende eksik olan ne varsa tamamlanır. Sende fazla olan ne varsa törpülenir. Yani karşına çıkan olaylar, muhatap olduğun insanlar, yaşadığın her olay mutlaka sana bir şey katacaktır. Orada yani hepimizin var, farklı zafiyetlerimiz var. Örnek versem ne verebilirim? Lükse çok düşkünsün diyelim. Yani orada varlıkla veya yoklukla sınavdan geçersin. Velhasılın teslimiyet kolay değildir. Ama zor da değildir.
Yani İbrahim'in ateşe atlayıp ateşin güller olması gibi mi?
Öyle gibi. Ne kadar güzel söyledim bak. Ne kadar güzel söyledim.
Evet.
Yani Allah'ımın şefkati, merhameti her şeyin üzerindedir. Yani sana bir şey yaşatıyorsa bir hikmeti ilahisi vardır. Orada isyan etmekten ise orada teslimiyeti yaşadığında zaten orada kazanımın çok fazla olacaktır. Yani hayatıma da birçok şeyine sen şahitsindir.
Evet.
Yani yaşadığım hiçbir şeyden bu neden benim başıma geldi diye bir söz kullanmam. Çünkü bu bana yaşatılıyorsa mutlak bir öğrenmem gereken bir şey vardır.
Yani lütfun da hoş demek kolay ama kahrın da hoş diyebilmek mesele değil mi sanki?
Şuranda, şuranda Rabbimin varlığını, birliğini, onun şefkatini, onun sevgisini orada hissettikten sonra zaten o hüzünle beraber o coşkuyu da yaşarsın.
Evet.
Seninle de hocam sohbetlerimizde mesela bir olay yaşıyorum, bir şey düşünüyorum, bırak diyorsun. Bir şey söylüyorum, bırak diyorsun. Hep bırak, onu da bırak, bunu da bırak. Bu bırakmayı nasıl yapacağız?
Bırakmayı nasıl yapacaksın? Var eden bir muazzam bir güç var. Ve o muazzam gücün yansımasısın sen. Ondaki kudreti ilahinin bir nebzede olsa, her zaman diyorum bak, okyanusta bir damlasın ama okyanustan gayrı değilsin. O Rabbimin kudreti sende ise onu aktif etmen gerekiyor. Yani iyilik, güzellik, bolluk, bereket oldu mu eyvallah. Harici zamanda canım yanıyor, olmaz öyle. Yani ne yaşanırsa yaşansın, burada benim öğrenmem gereken, burada benim almam gereken nedir? Ve bu sınavlarda, bu imtihanlarda insanların kendi yaptığı hatalardan oluşur. O bedendeki esma açılımlarını yapamadıklarından dolayı oluşur. Onların insanlara kazandırılması için sistemin kendi içerisinde işleyişidir o. Onu da anlamak lazım, okumak lazım. Kur'an'ın ilk harfi oku. Okumak.
Yani deneyimlerimiz, iyi veya kötü deneyimlerimiz bize adım diyebilir miyiz buna?
Ya iyi ve kötü diye ayırt etmeyi de ben çok, çok da doğru bulmuyorum. Yani iyi ve kötü aslında yoktur. Senin algınla, senin bakış açınla o isim konuluyor.
Evet.
Yani yaşanması gereken vardır. Çünkü o tekamülde o kişinin eksiği neyse tamamlanacak. Fazlası neyse arınacak. Bu kadar açık ve net.
Yani bizim eksik olduğumuz yerlere göre biz deneyimleniyoruz. Doğru mu?
Tabii tabii. Zafiyetlerimiz hangi yöndeyse o yönde mutlaka teste tabi tutuluruz.
Aslında biz istiyoruz gibi de oluyor sanki.
Yani olayın çok farklı açıları var. Mevlana'nın dediği gibi hem hem mantığıyla baktığımızda olaya birçok olasılık var. Ama okuma ile beraber cüz-i iradeden külliye geçişte hayatımıza yön verebilir potansiyele geliriz. Ama mütemadiyen isyan eden, sürekli karşı gelen, sürekli tarayan, sorgulayan, yargılayan insanlarda bu daha gecikiyor. Bazen de başaramadan beden terkini yapıyorlar.
İşte bazen teslimiyeti yaşamak istiyoruz fakat zihin susmuyor. Gaflete geliyoruz. Yani bunu nasıl susturabiliriz onu?
Vallahi cini, şeytanı dışarıda arıyorlar. Zihnimiz hem şeytanın görevini hem nefsin görevini layıkıyla yapıyor. Mütemadiyen sürekli meşgul eder, sürekli sorgulatır, yargılatır, öteler, kötüler.
Onun için orada zihnin şeyini tam koyduğunuzda, nasıl söyleyeyim, adını tam koyduğunuzda zihnin sizi yönlendirmesine izin vermezsiniz. Akıldır. Akıl ile kalbi aynı anda çalıştırmaya başladığın andan itibaren orada muazzam bir dostluk oluşur. Ondan sonrası zaten sende mevcut olan Rabbin sesini duyarsın. Onu yaşarsın. O ayetleri, Kur'an'daki ayetleri tek tek yaşamaya başlarsın ve okumaya başlarsın. Evrenin toplamı ayettir. Her bir şey ayettir. Okumaya başlarsın.
Zihin eşittir nefis mi diyoruz yani? Nefs mi diyoruz?
Evet, aynen öyle diyoruz. Çünkü zihin nefistir, nefstir. Nefsi nefis hale çevirebiliyorsak marifet oradadır işte.
Evet. Bu teslimiyet konusu çok derin bir konu, bitmeyecek bir konu. Tekrar gelen sorulara göre aynı konuyu ele alabiliriz inşallah. Çok teşekkür ederim hocam. Çok gönlünüze sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Sizlere de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel sorular geliyor. İnşallah devamı da gelecek.